Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. beş yıl, altı yıl öncesine kadar diş teli takmak kötü bir şey olarak görülüyor. Doğal olarak kimse de yaptırmak istemiyordu. Ayrıca maliyeti de o dönemlere göre oldukça fazlaydı. Fakat son iki üç yıldır gençler arasında oldukça popüler bir akım oldu. Kızlar renkli renkli braketler kullanırken erkekler de tuttuğu takımın renklerinde brakette diş teli kullanmaya başlayarak arkadaşları arasında fark yaratmaya başladı. Böylelikle diş teline talep çoğalınca rekabet de çoğaldı ve fiyatları önceki yıllara göre biraz daha uygun hale geldi. Biz de bu videomuzda diş teli nedir, diş teli fiyatları nasıl belirlenir, diş teli çeşitleri nelerdir ve iki bin yirmi diş teli fiyatlarını ele alacağız. O zaman diş teli nedir sorusuyla başlayalım. Diş teli, dizilimi bozuk ve çapraşık dişlerin düzeltilmesi için uygulanan bir tedavi yöntemidir. Dişlere uygulanan diş telleri uzun süreli kullanımda dişlerin güzel bir şekilde düzelmesini sağlamaktadır. Ayrıca diş telleri diş çıkmaması, dişlerin ayrık olması ya da kırık olması gibi problemler meydana gelmesi durumunda da sık sık tercih edilmekte. Diş teli fiyatları kullanılan ürünler ve tedaviyi uygulayan kliniklere göre değişiklik göstermektedir. Diş teli uygulamasına başlayan diş hekimi ilk adım olarak dişte bulunan çürükleri ve diş taşlarını temizler. Diş teli uygulamasının yapılacağı dişler diş teli uygulaması için hazırlanır. Daha sonra ise dişlere diş telleri takılır ve gerek duyulursa lastik takılır. Böylelikle tedaviye destek de sağlanmış olur. Diş teli uygulaması yapıldıktan sonra ağzınızda bir fazlalık olduğunu hissedebilirsiniz. Bu ise oldukça normal. Tedavinin ilerleyen zamanlarında diş telleri dişlere hareket vermeye başlayacağı için ağzınızda acı da hissedebilirsiniz. Bunun için de ağrı kesiciler var. Bu ağrı kesicileri kullanabilirsiniz. Diş telleri ilk takıldığı dönemlerde yemek rutininizde de değişiklikler yapmanız gerekiyor. Et ya da sert yemekler sizi zorlayabilir. Özellikle ilk haftalarda daha çok sıvı ve yumuşak yiyecekler tüketmelisiniz. Sert yiyecekler tüketmeniz durumunda diş tellerinin yerinden oynamasına neden olabilirsiniz. Bunların dışında diş köklerinde hareketlenmeler meydana geldiğinde de ısırarak yenecek yiyecekleri tüketmekte zorluk çekebilirsiniz. Gelelim diş teli çeşitlerine. Diş teli çeşitlerini metal diş telleri, şeffaf diş telleri, lingual braketler ve şeffaf plaklar şeklinde sıralamak mümkün.
Metal diş telleri ortodontik tedavide en sık kullanılan yöntemdir. Metal diş telleri diğer çeşitlerine göre çok daha dayanıklıdır. Özellikle de çocukların tedavisinde sık sık metal diş telleri kullanılmaktadır. Metal diş telleri dişlerin dış kısmına yerleştirildiği için oldukça belirgin bir şekilde görünmektedir. Ayrıca bu teller en hızlı sonuç veren diş telleridir. Şeffaf ya da porselen diş telleri. Şeffaf diş telleri metal diş tellerine göre daha az görünmektedir. Bu nedenle dişlerindeki tellerin görünmesinden rahatsız olan kişiler şeffaf diş tellerini sıklıkla tercih etmektedir. Şeffaf plaklar. Şeffaf plaklar neredeyse hiç görünmeyen bir tedavi türüdür. Bu nedenle şeffaf plaklar hastaya zahmetsiz ve estetik açıdan hoş bir tedavi süreci sunar. Şeffaf plaklar takıp çıkarılabilen malzemelerdir. Bu nedenle hastaya çok büyük avantajlar sağlamakta. Şeffaf plaklar iki haftada bir değiştirilmelidir. Bu sayede dişler yavaş yavaş hareket ettirilir ve kolaylıkla istenilen şekle kavuşturulur. Ve son olarak da lingual braketlerden bahsedecek olursak, lingual braketler genellikle yaşlılar tarafından kullanılmakta. Lingual braketler dişlerin iç kısmına yapıştırılır. Bu nedenle estetik açıdan herhangi bir sorun yaşatmazlar. Ancak lingual braketler çok daha dikkatli bir bakım gerektirmekte. Maliyet açısından da lingual braketler diğer diş teli fiyatlarına göre oldukça pahalı. Gelelim artık diş teli fiyatlarına. Ama önce diş teli fiyatları nasıl belirlenir ondan bahsedelim. Diş tellerinin fiyatlarını belirleyen birçok etken bulunmakta. Herkesin diş, çene ve kemik yapısı farklı olduğu için ortodonti tedavileri tamamen kişiye özel yapılır. Ortodonti uzmanı kusursuz bir gülüş için gerekli tedavi sürecini planlayıp danışanları detaylı olarak bilgilendirir. Diş teli fiyatlarının belirlenebilmesi için klinik muayenesi gerekmektedir. Böylelikle kişinin durumuna en uygun tedavi planlaması da yapılabilir. Tel tedavisinde kullanılan şeffaf diş teli fiyatlarıyla metal diş teli fiyatları arasında bin liraya yakın fiyat farkı bulunmaktadır. Bunun yanında tel fiyatlarını etkileyen diğer durumlarsa şöyle sıralanabilir. Tekli ya da çift çeneye, yani hangisine uygulanacaksa diş teli yapısı, dişlerin durumunu gösteren çarpıklık oranının ne kadar olduğu, dişlerin ayrıklık durumu ve arasındaki aralığın miktarı, diş etlerinin fazla görünmesi nedeniyle ekstradan uygulanacak olan pembe estetik, çene yapısının durumu, yani önde ya da geride olması, Damak çene darlığının ne durumda olduğu, çenede belirgin olarak göze çarpan yapısal bozukluğun durumu gibi faktörler diş teli fiyatlarını etkilemektedir. Türk Diş Hekimleri Birliği tarafından belirlenen iki bin yirmi diş teli fiyatlarından da bahsedelim. Bu fiyatları ekranlarınızdan da görebilirsiniz. Birkaç tane örnek üzerinden anlatalım. Açık kapanışlı ortodontik tedavi üç bin dört yüz seksen beş lira, aparey tamiri iki yüz otuz beş lira, Jasper, Jumper, Herbst aygıtı bin altı yüz seksen beş lira, pekiştirme tedavisi yedi yüz yirmi beş lira, vida uygulaması tek vida iki yüz on beş lira, Wilson arkı uygulaması ise bin beş yüz yirmi lira olarak karşımıza çıkıyor. Bir de S G K diş teli tedavisi fiyatlarından bahsedelim. Diş teli tedavisi görmek isteyenlerin en çok ilgilendiği nokta kesinlikle tedavilerin fiyatlarının ne kadar olduğudur. Aksini iddia edebilir miyiz? Çok da mümkün değil. Tedavilerin özel hastanelerde pahalı olması, ağız ve diş hastalıklarından muzdarip olan hastalar diş teli tel fiyat arayışına girmektedir. Geçtiğimiz yıllarda tel tedavileri S G K tarafından karşılanıyordu. Hastalardan sadece kullanılan malzemenin ücreti tahsil ediliyordu. Devlet hastanelerinde yaşanan yoğunluk ve rekabetin fazla olması gibi nedenlerle diş teli fiyatları on sekiz yaş altı için ücretsiz olarak uygulanmaktadır. on sekiz yaş altındaki hastaların tel tedavilerinde malzeme ücreti alınmaktadır. S G K tarafından diş teli tedavisinin ücretsiz olarak karşılanması için hastanın yaşının on sekiz yaş altında olması, on sekiz yaş altındaki çocuğun babasının ya da annesinden sigortalı olması, devlet hastanesinde tedavi görülmesi gerekmektedir. on sekiz yaş altı bile olsa hastalar özel hastanelerde diş teli tedavisi görecekse, kişi sigortalı olsa dahi tel tedavisinin ücreti yine kişi tarafından karşılanmaktadır. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın.